Herkese selam arkadaşlar. Yeni videodan herkese merhaba. Bugün sizinle bayram öncesi temizlik vlog çekeceğim. Şimdi banyodan çıktım. Saçlarım hala ıslak. Şimdi yeni giyindim. Bu şekilde, hatta kombinimi de göstereyim. Bakın bu şekilde. Hello Kitty'li bu altı giydim. Böyle şöyle yapayım. Hello Kitty'li bu üstü giydim. Oversize bu tişörtü giydim. Altıma da bu Hello Kitty'nin şeyini giydim yine. Hello Kitty'lendim yani. Şimdi bugün bayram temizliği arkadaşlar. Bayram temizliği ama evi temizlemeyeceğiz. Kendimiz temizleneceğiz. Yani gerçekten derin bir temizlik yapacağız kendimiz açısından. Şimdi ben banyoya girdim, çıktım. Hatta vücuduma peeling falan yaptım böyle buralarıma, dizlerime falan böyle. Ee, o şekilde bayağı güzel temizlendim şu an. Sonra tırnaklarımı keseceğim. Sonra French yapacağım tırnaklarıma. İlk önce ojeleri çıkaracağım. Şeffaf değil de hafif bir pembe ojem var. Onu çıkaracağım. Sonra French yapacağım yarın için. Yarın bayram. Bugün Arife. Çok heyecanlıyım. Ve size şöyle bir haber var. Şu an köpek evde. Köpeğim evde, bahçede değil. Çünkü bugün yağmur yağıyordu ve bahçeye, bahçeye bırakmak istemedik. O şekilde. Ve ben Gratis'ten alışveriş yaptım ee, eve gelirken. Şimdi size gratis alışverişini de göstereyim. Hazır videodayken onu da göstermiş olurum. O yüzden gratis alışverişimi getirip geliyorum. Aldım arkadaşlar. Şöyle yapayım kamerayı. Şimdi başlıyorum. Bunlar başka bir şey. İlk önce bu şekilde bir kare pamuk aldım. Böyle yüzlü. Aslında yeni aldım daha ama bir tane daha almak istedim. Stokluyorum ucuz olduğunu. otuz iki liraydı. Ben de aldım. Oha, bunu annem aldı büyük ihtimal. Bir tane de böyle. Yüz, bu da yüzlü. Ama bu disk pamuk. Böyle yuvarlak. Bu kare. Bundan bir tane de almıştım bir önceki e, vas, e, gratis şeyimde. Yani bu da bitmedi. Bunu aldık ve bunu aldık. Ucuz diye alıyoruz arkadaşlar. Çünkü makyaj temizleme pamuğu çok çabuk bitiyor. Biz ayrıca bakım yaptığımız için ben, annem, babam, babam da yapıyor. Sivilce yani siyah noktalar falan için. Bu kuru şampuan arkadaşlar. Ben kuru şampuan çok istiyordum. Neden diye sorarsanız şu, şu yüzden. Çünkü Ee, antrenman çıkışı falan banyo yapamayacak durumda oluyorum. Bazen saat onda falan evde oluyorum. Yarın da okul falan oluyor, sınav oluyor. Sınava bile çok çalışamadan yatmam gerektiği için yani böyle kuru şampuan alıyorum. Yatmadan önce saçıma sıkıyorum. Şöyle kabartıyorum, şey yapıyorum. Gerçekten çok işime yarıyor. Ya da antrenman çıkışı bir yere gidersen falan. Bu Be Beauty'nin bir de ucuzdu. Ben de alayım dedim. Normalde Urban'ın Urban Care'ın alacaktım. Care değil pardon. Ama çok pahalıydı. Bu da çok ucuzdu ve kokusunu çok beğendim. Baya güzel. O yüzden aldım. Kapak. Şey diyor. Tropical Breeze kuru şampuan. Breeze. Breeze. Ha. Şimdi benim bu pamuğumu kardeşim hallettiği için arkadaşlar. E, pamuğum kötü oldu. Şimdi böyle bir şey aldım. Kabı falan da var hatta. Baya organize edilmiş bir şey. Hat şey diyor, cappuccino diyor. Kokusu. Kokusu yok ama bilmiyorum, anlamadım yani. Bu yıkama kabı bir şey. Aa, bu bardak gibi bir şey bakın. Sünger çok güzel bu arada. Gayet yumuşak şey. Böyle koyuyorsunuz. Bence buradan yıkayabiliyorsunuz. Sanırım yıkamak için bu. Su falan dolduruyorsunuz. Bunun içinde böyle o oluyor. Çok beğendim. Bu güzelmiş. İlk defa bir pamuğu beğendim galiba. Şimdi yeniden yapayım. Birazdan köpeği de köpeğimi de görürsünüz. Daha önce köpeğimi göstermedim. Çünkü yeni almıştık. Nazar değer falan. Bu bu Blas, bak şunu söyleyemiyorum. İlk tek seferde söyleyemiyorum. Bioblas'ın bu argan argan yağlı. Bu botanik oils. Kolay tara. Gerçekten bunlar gerçekten çok güzel oluyor. Kokusu da çok güzel. Of çok güzel gerçekten. Çok beğeniyorum bunu. Hmm, annem kendine bir şey almış. Ne bu? Allık almış annem kendine. Bu Beaulis. Beaulis'ten bir tane. Hmm, bir şey var burada. Bir dakika. Bantı var. Ee, bir de arkadaşlar belki bu videoyu izlememiş olabilirsiniz diye ben bir tane de shorts paylaşacağım. What's ay, ay ne Watson's gratis alışverişi diye shorts da paylaşacağım. Haberiniz olsun. Shorts'tan da daha ayrıcalık ayrı konuş daha böyle düzgün anlatabilirim. İsterseniz bu bu video olursa, beğenilirse. Bu şekilde. Böyle bir allık böyle.
Böyle. Beaulis'in e, Touch It. Şimdi bir tane daha alıyorum. Başka ne var acaba? Çok birkaç şey kaldı. Bu Eclipse'in bu allık fırçası Blush Brush. Blush Brush. Hatta açıp bakalım. Hazır bakıyorken. Yani bunu annem kendine aldı işte. Annem aldı. Ben önerdim. Annem aldı. Ha, annem bu konuları hep bana soruyor. Nasıl bir şey almak için. Oo, çok güzel bir. Böyle çok güzel sürülür bu bu arada. Çok güzel bence. Ben çok beğendim. Bu Eclipse. Ve bence güzel arkadaşlar. Yani alınabilecek bir şey. Ya ben zaten ben aldıysam zaten alabilirsiniz. Çünkü ben gerçekten bir şey aldıysam onu araştırıp alıyorum. Yoksa beğenmeyi biliyorum. Şimdi kaç tane ürün kaldı? Hı, daha birkaç tane var. Ha, bu Eclipse'in bayram için aldığım bu takma tırnakları. Böyle. Böyle şey. Böyle bordomsu ve bir de bej, bej gibi bir şey. Böyle bir böyle aldım. Bunun içinden yapıştırıcısı çıkıyor galiba. Bakalım mı? Yapıştırıcı var mı acaba? Üf, yine bant. Şu kalemle açayım bari. Ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım. İçinden törpü çıktı. Çok güzel. İtme çubuğu çıktı. Benim itme çubuğum var da. Bir tane böyle bir şey çıktı. Çok tatlı. Bir de kendi nail glue'su çıktı. Kendi yapıştırıcısı çıktı ama biz annemle şunu aldık. Nascita'nın bunu aldık. Bu daha güzel bence. Daha güzel böyle yani ıslaklığa böyle hemen bir yıkayışta çıkmıyor en azından. Ama bu kendinden çıkanlar birazcık kötü olabiliyor. O yüzden garanti olsun. Sonra başka tırnak aldığımızda bir de almak şey olmasın diye. Bir de indirimde aldık. Şimdi French yapacağım. Ee, o yüzden beyaz e, Snow White üç yüz on numarasını aldım. Flormar'ın. Bunu kardeşim kendine aldı. Böyle painted lila. Evet, çok az kaldı. Üç parça kaldı. Aa, ne bu da bu ne?
Bu benim. Bu da benim. Ama annem bunu kendine almış. Acaba ne? Bakıyorum. Brow maskara diyor. Kaş maskarası arkadaşlar. Dark Brown. yüz doksan dokuz numarası. Şu an açamadım. Açmadım ama bir açıp bakayım ben. Bakın ablamız tek de açıyor. Ay bu ne? Ben bunu kullanmazdım bu arada. Çok tipsiz bir şey şu an geldi gözüme. Ha, şimdi bu maskara arkadaşlar. Bu benim hep kullandığım bir maskara ve çok memnunum. Gerçekten çok güzel hacim veriyor. Bir de kahverengi değil ama. Bu siyah maskara. Annem de bundan kullanıyor. İlk annem aldı bunu. Sonra ben çok beğendim ve ben de bunu kullanmaya başladım. Bu şekilde açıp da göstereyim. Bakın bu şekilde bir fırçası var. Ve gerçekten çok gidiyor. Bayağı kullanıyorsunuz bu ürünü. Bayağı gidiyor. Sonra da bunu aldım. Kiss It, Beaulis Kiss It, e, Ice Mocha yüz altmış üç numarası. Her şeyini söylüyorum sonra sormamanız için. Bunun ikini mecbur. Ah. Oha, video bit, videonun Hı. Açtım. Hı, tamam gitti. Hı. Böyle. Yapıştı. Bu Beaulis Kiss It. Aa, çok güzelmiş rengi. Beğendim, beğendim. Beğenme butonu. Deneyeyim mi? Oğlum süremedim. Hı. Bence çok güzel rengi. Bu arada böyle yine göstereyim. Ee, yüz altmış üç Ice Mocha. Netle. Netle. Göster.
Göster göster göster. Neyse. Evet arkadaşlar. Ee, alışverişin hepsi bu kadardı. Toplam dokuz yüz kırk üç lira. Size de göstereyim. dokuz yüz kırk üç. Alışverişim bu kadar da. Yani gerçekten baya büyük bir alışveriş yaptım gerçekten. Gratis'ten bu kadar büyük alışveriş çok ara sıra yapıyorum. Normalde hep bir parça bir parça bir parça alıyorum. Bir sene kadar kullanıyorum. Ama bu stok oldu. Full stok videosu. Ay stok videosu diyorum. Stok alışverişi yaptım. Neyse şimdi arkadaşlar birazcık dinleneceğim. Biraz oturacağım. Ee, köpeğimle ilgileneceğim biraz. Ondan sonra tırnaklarımı keseceğim falan. Bakımlarımı yapacağım. Yüz, yüz kremlerimi süreyim. Ama iyice bir dinlensin vücudum bir banyodan sonra. Size köpeği göstereyim bir dakika. Bali. Teşekkür ederim. Baliş. Baliş. Bak bakayım buraya. Bak buraya. Hmm. Hmm. Bakın bu. Çok seviyorum. Çok tatlı. Böyle.
Sakinleştirici mi istesek? Saçmalama. Sütünü etler. Emzirmiyorsun ya şu an, o yüzden. Hani ihtiyaçları olacak ya.
Selam arkadaşlar. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Ee, abur cuburlarımı falan bitirdim. Şimdi saç, saça geldi sıra. Anne sen de tam çalıştıracak anı buldun. Neyse ee, şimdi aa, bir dakika spreyimi alayım ben. Spreyimi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar aldım şimdi. Ama şöyle düzgünce koyayım. Hı. Şimdi daha iyi oldu değil mi? Uy, düşüyordum. Şimdi açıyorum saçımı. Bu şekilde. Ya bunlar gerçekten çok rahat oluyor. Ee, bunları ben Migros'tan aldım. Migros. Yani Migros. Ee, ve bence gerçekten çok pratik bir şey.
Bence çok güzel. Yani bulaşık falan yıkıyorsunuz, yıkamanız gerekiyorsa, yani bir şey yapmanız gerekiyorsa banyodan çıktınız. Gerçekten çok güzel oluyor. Bence gerçekten işe yarıyor. Decathlon'da da satılıyor. Ben Migros'tan aldım. Bir tane beyaz aldım. Bir tane sarı aldım. Şu şekilde sarısı da aynısı zaten. İkisi de aynı. Ya birini anneme aldım. Birini de bana almış. Kendime almıştım ama annem kullanmıyor. O yüzden ikisi de benim. Bazen kardeşim kullanıyor. Ama ben çoğunlukla sarıyı kullanıyorum. Sarı şu an ıslak olduğu için sadece sarıyı kullanmadım. O şekilde. Şimdi annem de e, kardeşimin odasını süpürüyor falan. Yerleri makinayla süpürüyor. E, sonra şimdi biraz sonra da benim odama geçecek. Salonu e, şey salonu bitirmesini bekledim. Bilerek. Daha rahat video çekmek için salonda filmi filmi gösterdiğim zaman. Neyse. Şimdi böyle saçımı tarıyorum. Güzelce. Bu arada e, saç spreyi olarak bunu kullanıyorum arkadaşlar. Bioblas'ın. Bu da Nascita'nın bu açıcı tarakları. Nascita'nın bu açıcı taraklarını kullanıyorum. Bu, bu tarağı sadece ben kullanıyorum. Bizim ailede. Çünkü bu tarak sadece benim saçımı açıyor. Yani be, sadece zaten hep birlikte kullanmıyoruz tarakları. Herkesin ayrı tarağı var ama e, o yüzden bunu bir tek ben kullanıyorum. Kardeşime aldık. Kardeşiminki kar, yani kardeşim taramıyor. O yüzden annem kullanıyor onu. Kardeşiminkini açmıyor. Çünkü kardeşimin saçları çok dolanık oluyor. Çok o çok fazla banyo yapmadığı için yani banyo yapmayı sevmiyor. O yüzden <laughs> haftada ya her pazar yıkanıyor. İşte bir hafta hafta zaten onu an benim gibi her gün antrenmanı olmadığı için gerek kalmıyor arkadaşlar. Şimdi bugün Dyson'la kurutmak istemiyorum. Çünkü Dyson'ı yarın kullanacağım. Saçım için. Şimdi bu bağlı mı? Bağlı. Bunu kullanacağım. Bu direkt makineyi kullanacağım. Yani Dyson'ı ben çok kullanmıyorum. Gerek duymuyorum çünkü. Zaten annemin, benim değil. Normalde bana da alacaktık. Bana Airstraight alacaktık. Ama ben sonra istemedim. Yani bununla kurtabiliyorum zaten. Yani iki tane almaya gerek yok. Sonuçta bir tane yeter anneme ve ben, ben de kullanıyorum sonuçta. Şimdi ben saçımı kurutup geliyorum.
Arkadaşlar ben saçlarımı kuruttum. Yani şu anlık yeterli bu kadar. Yani zaten bayağı kuruttum. Bu şekilde oldu. Ve e, kullandığım şampuan ve saç kremi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Ve saçı yumuşacık yapıyor. Şu an saçlarım yumuşacık. Bir de e, şu önlerimi şey yapmam lazım. Şuraları şey yapacağım ilk önce. Buraları tarayacağım ki buralardan çıkmasın. Şimdi ben bura önlerimi yapıp geliyorum. Tarafı yaptım. Bakın bu şekilde oluyor. Böyle güzelce düzleştiriyorum. Önleri de böyle kısa olan yerlere daha güzel oluyor böyle. Şimdi diğer tarafı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar önleri de hallettim şimdi. Bu şekilde. Şimdi artık biraz dinleneceğim yine. Vücudumu kremleyeceğim. Vücudumu. Ben bu arada vücuduma bu Nivea, bu Nivea'yı kullanıyorum. Gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Evet, şimdi salona gidip dizimi izlerken kremleneceğim. Sonra görüşürüz tırnak keserken. Şimdi bu şekilde oturuyorum ve tırnaklarımı yapacağım.
Ben bu yüksek miyim? Var mı sende?
Malzemeleri gösteriyorum. İt, tırn, et itici, et makası, tırnak makası, tırnak törpüsü ve tırnak bakım yağı.
Alo. Emrah ne oldu ya? Ben ulaşamıyorum size sabahtan beri.
Bu
Açmadı.
Nasıl yani, seni aramadı mı Çağla?
da böyle
Yok, aramadı. Ne oldu?
Evet, yok.
yağ ve gerçekten çok güzel yapıyor etleri.
Bir şey olmadı. Ulaşamıyorum da.
Ve etlerimi sürüyorum ve çok güzel oluyor gerçekten.
Bir şey olmuş. Bu ses o ses. Ben tanıyorum bu sesi.
Yani yok, bir şey yok. Ya seni ararsa bana mutlaka haber ver, tamam mı?
Hadi bay bay.
Kavga mı ettiniz?
Tırnaktan sonra görüşürüz.
Yok yok, öyle bir şey değil yani. Ya sen bir ara istersen.
Şey yapayım.
Belki sana ihtiyacı vardır Çağla. Ha?
Tamam, dur bekle. Bekle. Hesaplaşamadan kaçtım gördün mü? Ama inan kalıp bütün öfkemi senden çekip alabilmek, sana sıkı sıkı sarılıp defalarca özür dileyebilmek isterdim.
Evet arkadaşlar, tırnaklarımı yaptım, etlerimi de yaptım. Kremimi de sürdüm, yağımı da sürdüm. Ee, birazcık dinlensin tırnaklarım, sonra ojemi çıkaracağım.
Kısacık zamanda seni duygusal bir hortuma sokup çekip gitmiş gibi hissediyorum.
Kremlendim. Çok güzelim şu an. Çok iyi hissediyorum.
Kil gibisi fazla
Şimdi bu albeni yiyeceğim. Beyaz olan. Ve bunun tadı çok güzel.
Hep seveceğim.
Ben bayağı beğeniyorum ve çok güzel bence. Denemelisiniz. Böyle.
Peki. Siz öyle istiyorsanız inanırım. Ama eğer birlikte çalışacaksanız bilmeniz gerekir. Tura ben neyi sevmezsem onu sever. Arka yolları sever. Satranç tahtası kurmayı, insanları piyon yapmayı sever. Bunca yıllık kardeşiyim, ben bile düşüyorum oyunlarına. Öyle düşün.
Evet arkadaşlar, şu an benim bakımlarım tamamlandı. Yani ben şu an çok iyiyim. Ee, ve bence bu video bu kadar olmalı. Daha fazla uzatmamalıyız. Ee, başka videolar gelecek zaten. Bayram vlog gelecek. Bayram birinci gün, ikinci gün yapmaya çalışacağım. Ama inşallah yapacağım. Anne bak bana hatırlat, bayramın birinci günü ve ikinci günü video çekeceğim.
Tamam. Elis kısar mısın?
Hiç e, hiç şu an ikna olmadım sana bakarken ama.
Ben hiç unutmam.
O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Akşam yemek falan yiyeceğim.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.